Ukrayna'nın NATO'ya girmeyeceği belli zaten. Yani hiçbir problemli ülke NATO'ya alınmaz. Eğer barış ya da ateşkes olmazsa bu savaş genişleyebilir. Yani hiçbir ateş durduğu yerde durmaz. Ya söner ya büyür. Gitti sağdan soldan bulduğu birkaç trilyon dolarla A B D'nin açığını kapatabilmek mümkün değil. Hatta bunu Ruslara da aldığımız kulis bilgisi teklif etmiş vaziyette. Yani Ukrayna'yı beraber sömürelim. En nihayetinde Çin A B D'yi parçalayacak.
Evet, evet.
Bakın Çin A B D'yi parçalayacak. Çin daha henüz topa girmedi. Ve çok güçlü bir şekilde geliyor Çin. İngilizler şunu diyor. Siz diyor Trump'la ne istiyorsanız görüşün ama benim ayrı bir hesabım var. Güneyimizde Gazze, İran hattında mermiler gidip geliyor. Kuzeyimizde Ukrayna hattında mermiler geliyor. Tam arada Türkiye. Eğer biz güçlü bir ülke olmasaydık şu an savaşın bir tarafıydık. Ruslara biz çok büyük bir iyilik. Eğer Türkiye olmasaydı şu an üçüncü Dünya Savaşı çıkmıştı bakın.
Evet.
Eğer bugün bir üçüncü Dünya Savaşı çıkmıyorsa Türkiye'nin sayesinde. Ha görüşürse Trump'la iki ikiye görüşürdü ama iki eşit ülke olarak Türkiye herhangi bir ülke değil yani. Bölgenin merkezi ülkesi konumunda Türkiye süreci belirleyen, hatta sonucu belirleyen merkezi bir ülke konumunda. Savaşın yayılmasını, savaşın daha büyük cephelerde, daha fazla cephelerde çok büyük bir hale gelmesini Türkiye önlüyor. E silah istiyorlar, Amerika gönderemiyor. Silah stokları kritik seviyeye inmiş durumda ve bunu temin edebilecekleri tek ülke Türkiye.